İkincisi, hatırlarsanız geçtiğimiz hafta özellikle Arzu Hanım bu konudan bahsetmişti eğitimimizde. Kampanya oluşturmak. Bu kampanyalar özellikle siz Booking'de, Expedia'da ya da çalıştığınız otellerde çok dinamik kampanyalar oluşturuyorsunuz. Bunlarla sizin Booking Engine tarafında başa baş olarak şey yapmanız gerekir. Karşılığını girmeniz gerekir. Burada kampanya oluşturmanın da iki tane yöntemi vardır. Bu kampanyaları kurallar atayarak oluşturabilirsiniz. Ya da rate kodlar oluşturarak bunu oluşturabilirsiniz. Booking.com dikkat ederseniz her kampanyada rate kod oluşturur. Yani iki büyük oyuncudan, ama Expedia daha çok kurallar atayarak size promosyonlar oluşturur. Şimdi Booking Engine'de çeşitli senaryolar üstünden gidelim. Booking Engine'de diyelim şöyle bir şey yapacağız. Biz diyoruz ki Booking Engine'de 2 gece ve üzeri konaklamalarda %20 indirim vermek istiyorum. Bunun uygulaması şu şekilde oluyor. Geldim Rates, Pricing Rules and Offers. Az önce görmüş olduğunuz Website Exclusive Private Deal buradan çekiyor. %10 indirimini yine burada tanımlamışız. Bu koda uygula sadece gibi bir tanımlama yapmışız burada. Add new diyelim. Stay to save %20. Burada birçok varyasyon veya kısıtlama getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani biz sadece simple bir şey yapalım istedik sizin için. Greater or equal to.
Arrival kısmını da işaretlemedim.
Buna bakalım. Çalışacak mı? Şimdi gördüğünüz gibi bu direkt olarak bana bunu gösterdi. Stay to save %20. Yani ben şu an 2 gece konaklayan kişilere %20'lik indirim oluşturdum. Bunun yöntemlerinden bir tanesi bu kısıtlamalar oluşturmak. Bir tanesi de ikinci senaryoda hatırlarsanız rate plan oluşturmak dedik ya. Burada şeye geliyorsunuz, rate katalogdan. Burada child ve parent rate ilişkisini daha önce anlatmıştık. Siz child rate'ler oluşturarak ki birçok hani özellikle Booking.com bu stratejiyi izler. Siz ana fiyattan mesela örnek veriyorum 100 euro girdiğinizde child fiyat otomatik olarak oraya tanımladığınız indirimi alır ve size rate kod oluşturur. Örnek veriyorum buradan add new deyip burada non-refundable room only gibi az önce bahsetmiş olduğumuz stay to save %20'yi bir restriction alanıyla değil de bir rate kod olarak sisteme tanımlıyorsunuz. Bu da bunun yöntemlerinden bir tanesi.
Bir diğeri, bir farklı strateji önerebileceğimiz farklı stratejilerden bir tanesi de bölgeye göre, yine bu geçtiğimiz hafta konuşulan şeylerden bir tanesiydi. Şimdi bunları aslında Booking Engine'de nasıl kullanacağımızı gösteriyoruz. Bu da şey, siz şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ben mesela az önce dersin başında Sultanahmet'teki oteller bize Amerika ve Avrupa'daki misafirlerimiz çoğunlukta dedi. Eğer bu otel bir şekilde, örnek veriyorum, eğer Andorra nereyse Andorra'daki misafirlere özel bir kampanya yapmak istediğimde ülke bazlı ben bu Andorra'daki misafirlere 3 gece kalmaları koşuluyla %30'luk indirim tanımlayabilirim ve Andorra'dan Andorra IP'si ile giren insanların göreceği bir kampanya oluşturmak. Önemli olan sizin buradaki stratejilerin farkında olup kendi web sitenizde bu stratejilerin birebir aynısını geliştirebilecek hem teknolojik yeterliliğin olması hem de kendi web siteniz için bunları birebir uygulayacak bir know-how'unuz olması gerekiyor ki yine dersin başına dönecek olursak kendi web sitemizden satışları arttırabilelim.